Merhabalar, yeniden birlikteyiz. Efendim bugün sizi çok uzak bir yere götüreceğim. Antarktika'ya götüreceğim. Bizden önce elbette gidenler vardı. Onların hikayesini dinleyeceğiz. Kim derseniz el, çok haklısınız. Hikayesini çok ilginç bulduğum için sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle ki, Amerikan donanmasında amiral olarak görev alan bir subay ve de kendisinin lakabı Kutup Kaşifi. Çünkü Güney Kutbu'na, Antarktika'ya gitmeden önce Kuzey Kutbu'na defalarca gidip geliyor. bin dokuz yüz otuz altı yılında hep Kuzey Kutbu'na, pardon, evet evet Kuzey Kutbu'na gidip geldiği, keşif için gittiği geldiği pek çok gidişi gelişi kayıt altında ama asıl konu, yani bugün size konu etmemin nedeni Antarktika'ya gitmesi. Ha ne arıyorlardı orada? Ha süre e, zamanı söyleyeyim. Zamanı da İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrası bin dokuz yüz kırk yedi yılı. Çünkü Hiroşima'ya atılan atom bombasından sonra ve ölen yüz binlerce insandan sonra, insanlığın yaşadığı en büyük trajediden sonra efendim evet yine ülkeler, yine devletler doymak bilmeyen kapitalizmin gölgesi altında ve de insan olarak insanın kendi iç yapısında ya da kendi doğasında olan o doymak bilmez mülkiyet hissiyle özdeşleşen kapitalizm uğruna kutuplara, yollara düşüyorlar. Güney Kutbu'na gitmelerinin nedeni de ne dersiniz? Elbette oralarda yine pek çok üs kuracak Amerika, yine kendi hükümranlığını kuracak. Onun da ötesinde durup dururken hiç kimse oralara gitmez. Yeraltı zenginliklerine el koyacak. Tabii ki bu gitme nedeni. Fakat Amiral Byrd e, keşif uçuşları için üs, evet üs kuruluyor. Pek çok uçak, pek çok gemi veriliyor emrine ve Güney Kutbu'na gidiyor. Üstten e, dünyaya demeyeceğim ama e, Amerika kıtasına, yani merkezine pek çok bilgi iletiyor. Fakat bütün bunların dışında, yani videoya konu etmemin nedeni bunlar değil. Bunlar çok doğal bir akış ve her yerde bulunabilen bilgiler. Ee, uçağıyla üstten ayrılıyor ve e, uçuş yapmaya başlıyor. O zamanki uçakları düşünün. E, ve de bir defasında sadece telsizcisi var yanında. Uçarken, yani keşif için dolaşıyor uçağıyla ve aşağıda bir yeşil vadi görüyor. Dağ silsilesi görüyor, onları tepe olarak nitelendiriyor o zaman. Ve de e, o yeşil vadinin dağların arasında bir göl görüyor. Onun da ötesinde e, mamut zannettiği filler görüyor. Oysa mamutlar e, tükeneli, soyu tükeneli asırlar oldu biliyorsunuz. Mamut olması mümkün değil. Ve e, uçak bir süre sonra, ben özet geçeceğim buraları, ayrıntılara çok girmeyeceğim. Uçak bir süre sonra kendi kontrolünden, daha doğrusu kendi kumandasından çıkıyor ve salına salına kuş gibi ya da tüy gibi uçmaya başlıyor. Ve e, bütün cihazlar normal olduğu halde telsiz çalışmıyor. Telsizcisi de yanında. Uçak dalgalana dalgalana yol alırken bir süre sonra telsizden cızırtılı bir, derinden bir ses geliyor ve kendi adıyla hitap ediliyor. İngilizce olarak konuşuyor o ses ama İsviçre aksanı diyor Richard Byrd'ün kendisi. O ses adıyla hitap ettiği için diyor ki hoş geldiniz, birazdan indirileceksiniz, korkmayın, biz size eşlik edeceğiz, sizi yönlendireceğiz diyor ve uçak inişe geçiyor. Tabii o nasıl geçtiğini falan anlatıyor, indiriliyor uçak daha doğrusu. Ha o arada e, bu telsizden ses duyduğu sırada bir çanak gibi parlak ışıklı bir uçan daire olarak bizim nitelediğimiz bir e, cisim görüyor. O cismin kendisine doğru yaklaşmakta olduğunu elbette görüyor ve inişine yardım edenler de elbette buradan. Tabii ki o çanak gibi cisim yere oturduktan sonra ve de uçağı indirildikten sonra iki sarışın olarak e, tanımlıyor kendisi. Yanına geliyorlar, diyor ki sizi alıp uzman kişiye ya da işte en büyük, en tepedeki her kimse oraya götürüleceksiniz, korkmayın diyor. Güvenli ellerdesiniz diyor ve de asansör gibi bir şeyden <clears throat> parlak olarak niteliyor. Çok parlak olarak anlatıyor. Yer altına iniliyor. Yer altında bir şehre iniyor. Çünkü başka bir şey olması mümkün değil orada. Yer altında o şehre indikten sonra tabii ki sağını solunu ne gördüyse hepsini tanımlıyor ama benim dikkatimi çeken onlar değil. Elbette merak ederseniz ayrıca video yapabilirim veya e, tekrar sizinle paylaşabilirim. Orada bir huzura çıkarılacaksınız diyor. İki hostes e, eşlik ediyor ona. Hatta bir e, odaya götürüldüğünü düşünüyor ki doğru da düşünüyor. Bir odaya götürülüyor ama otel odası falan değil tabii ki. Çok geniş alanlar, çok parlak. Yani anlattığı çok parlak, <clears throat> pardon.
Ve de dört bin metre aşağıya indikten sonra onu atladım. Ee, yeşil alan olarak niteliyor. Atladığım bir şey var mı diyorum. Hayır, atladığım bir şey yok. Efendim, o huzura çıktıktan sonra e, tabii ki artık telsiz filan, telsizcisi kalıyor yalnız. Telsizcisi dışarıda kalıyor. Hiçbir şekilde o alınmıyor. Sadece Richard Byrd alınıyor içeriye ve konuşmaya başlıyor. Diyor ki korkmayın. Biz e, sizin dünyanızda olup biteni, yukarıda olup biteni biliyoruz. Çok büyük bir kıyım yaşandı. İnsanlık adına utanç verici bir kıyım yaşandı. Atomu keşfettiniz, buldunuz ama bunu insanlığın yararı yerine yok etmek için kullandınız. Ülkenizde e, diyor ki yer üstündeki e, devletler, ülkeler, kıtalar hepsini konu ederek diyor ki hiçbir şekilde doymak bilmez bir biçimde, iflah olmaz bir biçimde yok oluşa doğru gidiyor insanlık diyor. Biz size yardımcı olmak istedik. O dönemi e, sanırım atom bombası atılmadan önceki süreyi işaret ediyor. NASA tabii ki o zamanlar çok şey görmüştü, çok şey biliyordu ama ifşa edilmiyordu. Bizlerle hiçbir şekilde paylaşılmıyordu. elli birinci bölgeyi de zaten çok iyi bilirsiniz. Orada yer altında bir şehir var. O ama anlattığı o şehir değil. elli birinci bölgedeki yer altındaki şehir değil bu anlatılan. Onun altını çizmek istiyorum. Diyor ki o dönemde biz size yardımcı olmak istedik ama siz hep bizim araçlarımızı yok ettiniz, yok etmeye çalıştınız diyor. Kovaladınız diyor. Biz hiçbir şekilde size yardımcı olamadık diyor. Ondan sonra da diyor ki insanlığı bekleyen çok kötü bir dönem var. Eğer diyor birileri çıkıp önlem almaz ise, birileri çıkıp e, bu insanoğlunun doymak bilmez hırsını, hissiyatını e, ya da sistemini bozmaz ise yok oluşa doğru gidecek ve çok büyük savaşlar çıkacak diyor ve bunlar çok yakın diyor. Ama diyor seni korkutmak için söylemiyorum bunu. Sadece e, ben seni yine buradan sağ salim göndereceğim, döneceksin, yeryüzüne döneceksin, ülkene döneceksin. Bunları anlatır mısın, anlatmaz mısın bilemiyorum ama diyor bir uyarı olarak lütfen al e, ve ne yapmak istiyorsan onu yap diyor. Ondan sonrasında da e, daha Pek çok e, kehanete yakın bilgiler veriyor. Aslında kehanet de demek doğru değil. Yani şu içinden geçtiğimiz süreci gayet güzel anlatıyor e, Richard Byrd'e. Ve de tabii ki orada hiçbir şekilde ne bir cihaz, ne bir kayıt cihazı, ne telsiz, hiçbir şey olmadığı için Richard, Amiral Richard Byrd hafızasına ne kayıt edebildiyse onları ancak günlüğüne not alıyor ve de üsse dönüyor. Bir şekilde, bir şekilde değil, sağ salim uçağına gönderiliyor. Uçak yine normal çalışmaya başlıyor ve de üssüne dönüyor. Üsse evet bilgi vermesi gerek. Üstten Amerika'ya merkeze bilgi, bilgi vermesi gerek. Ama bunları anlatmıyor, ancak döndüğünde paylaşabileceğine kendini inandırmış ki iyi de yapmış ama yine de yeterli olmamış. Efendim döndükten sonra bu günlüğünü tutmaya ömrü vefa ediyor. Sonunda ne mi oluyor? Az buçuk tahmin edersiniz, ölü bulunuyor. Öldürüldü muhtemelen, çünkü bunları ifşa etmesi birilerinin hiç işine gelmedi. Hiç mi hiç işine gelmedi. Hatta amirali belki casuslukla suçladılar. O yüzden ölü bulunuyor efendim ve de e, kutup kaşifi ve de e, macera perest, hiçbir şekilde ne Güney Kutbu'na ne Kuzey Kutbu'na defalarca gittiği halde evet ben görevimi tamamladım demeyen ve sürekli macera arayan bir yapıya da sahip olduğu için sonunda da buluyor bu macerayı e, ve bizlere kadar ulaştırıyor. Evet, sizlere fantastik gelebilir ama elli birinci bölgedeki yeraltı şehri, şehri nasıl gerçek ise, uzayda olup bitenler nasıl gerçek ise, artık uzaydaki e, uydulardan kodlanarak e, yeryüzünde bir ülkede bir sokakta yol almakta olan bir aracın üstündeki silah nasıl e, işaretlenmiş, belirlenmiş kişiyi nokta atışıyla yok edebiliyor ise, elbette bunu e, fantastik ya da hayal ürünü demek bana göre mümkün değil. Ama yine de yorum ve bundan sonrası için araştırma eğer ilginizi çekerse sizlere kalıyor efendim. Ben evet yurt dışına gittiğimde kitabını da edinmek istiyorum. Çünkü çok ilgimi çekti. Eminim ki çok daha fazla bilgiler var içinde. Sizlerle paylaşmak istedim. Haftaya yeni bir kitapta buluşuncaya kadar hoş kalın, hoşça kalın. Sanatsız ve kitapsız kalmayın. Bu arada dün okullarına konuk olduğum öğrencilerimiz çok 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 zekiydi, çok pırıl pırıldı hepsi, çok mutlu etti beni, geleceğe dair çok umutlandım.
Ve de Hafize Özal Ortaokulu öğrencilerine, idaresine, müdürü Emin Baykara'ya ve de e, oranın artık e, baş öğretmeni diyebileceğim Menekşe Kuseyri'ye içten teşekkürlerimi bir kez daha iletmek istiyorum. Kitapsız ve sanatsız kalmayın efendim. Hoşça kalın.